Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Hepiniz hoş geldiniz.
Arkadaşlar biliyorsunuz bizim bir serimiz var. Kuzey'e çektik, bana yaptık, anneme de yaptık. Bugün babamın telefonunu karıştırdık videosu çekeceğiz.
Evet.
Daha çekmeye başlamadık. Öncesinde anneme ufak bir şaka yapacağım arkadaşlar. Kendi numaramı kadın numarası yapıp babamla mesajlaşacağım. Annem de videonun içinde görüp deliye dönecek. Şimdi arkadaşlar ismimizi ne yapalım?
Aynen ama sonra söyleriz Salim abi.
Sonunda zor çıldırsın böyle öyle söyle. İsmimizi ne yapalım?
Berran.
Berran mı? Böyle Berna.
Berran.
Berna yapalım arkadaşlar. Berna yapalım. Profil fotoğrafımızda şunu da değiştireceğim. Benim arkadaşlarım görecek profil fotoğrafını.
Ha.
Şunu yapacağım.
Tamam.
Annem çılgına dönecek arkadaşlar. Daha çekmeye başlamadık. Birazdan çekeceğiz.
Evet.
Annemin haberi hayatta yok bunu yaptığımızdan. Dur açıklamayı da değiştirelim. Ne yazalım?
Bilmiyorum.
Böyle. Hayat acımasız yapalım. <laughs> Hayat acımasız. Nokta nokta. O zaman videomuza başlayalım mı? Başlayalım.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş
Arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz bizim telefon karıştırma serimiz var. Hepimize çekildi. Şimdi en büyük gün geldi. Ali Bey'in telefonunu alıp karıştıracağız.
Beklediğiniz gün.
Arkadaşlar Ali abinizin birazdan gideceğim. Telefonunu bir bahaneyle almam gerekiyor. Ben de diyeceğim ki benim dakikam bitmiş, annemi arayacağım.
Bir şey diyeyim mi? Neler bulacağız neler.
Öylelikle telefonu alacağım.
Dakikam bitmiş, annemi arayacağım.
Evet evet öyle diyeceğim, yoksa vermez ki.
Aynen.
Arkadaşlar o zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım.
Başlayalım.
Nereye gideceğim baba?
Nereye gidiyorsun? Niye?
Ne yapacağım?
Ali dakikam bitmiş, annemi arayacağım.
Run.
Arkadaşlar Ali Bey'in telefonu elimizde.
Beklenen gün geldi.
<laughs> Arkadaşlar ilk olarak Instagram'ına gireceğiz.
Bir şey diyeceğim, MacBook Pro'da, MacBook'tan kapatabilir.
Kapatamaz. Nasıl kapatacak oğlum?
Kapatır.
Telefonu ona bağlı net.
Evet.
O gün kapattı. Ben MacBook'tan arıyordum, kapattı.
Kapatamaz. Kapatamaz. Hiç de kapatamaz.
Tamam öyle san.
Bizde telefon nasıl kapatacak? Şimdi arkadaşlar ilk olarak Instagram'ına girdik. Ali Bey'in Instagram'ında benim resimlerim var mı?
Nusret.
Nusret.
Benim resimlerim var mı bakalım? Benim resmim yok.
Bir tane bile resmi yok.
Şu ne?
Bir ben miyim o?
Siz.
Bizim.
Bir tane bile benim resmim yok.
Harbi senin niye resmin yok?
Benim resmim yok.
Arkadaşlar.
Nusret bile var. Annemin resmi yok ya.
Benim resmim yok arkadaşlar. Kaydedilenlerden neleri kaydetmiş bakabiliyoruz.
Aramalarına baksana.
Dur, ona da bakacağım.
O ne? O ne?
Kaydedilen.
Normal fotoğraflar, şey filan, video.
Ev, fotoğraf.
Şeye bakacağım, mesajlarına.
Aramalarına.
Tamamdır.
Mesajlarına bakacağım. Mesaj yok.
Sil. Onda var.
Silmiş.
Allah.
Aa, hiçbiri yok. Bir fanlar filan var.
Fake hesabı var mı?
Çok yaşa <laughs>
Aşağı.
Bir saniye
Nereye gidiyor?
Kuzeyciğim.
benim lavaboya gitmem lazım.
Kuzey'in yerini ben kaptım arkadaşlar.
Bakayım. Aramalara bakalım.
Bak. Silmiş hepsini.
Aramaları da silmiş.
Hepsini silmiş.
Hepsini silmiş. Instagram'da bir şey yok. Benim resimlerim yok.
Vardı ne? Senin resimlerin niye yok?
Çok sinirliyim.
Başkaları görmesin diye mi?
Bilmiyorum. Bilmiyorum ki ama bizim hesapta var.
Bilmiyorum anne. Başka fake hesabı var mı baksana. Yok, Kuzey Yanık var.
Yok, Kuzey Yanık.
Kuzey Yanık sen mi kullanıyorsun onu?
Buradan çıkalım. Google aramalarına bakacağım. Kuzey burnunu <laughs> temizliyor.
Temizliyor.
Hadi gel Kuzey.
Tamam da bir saniye.
Google arama.
Aha.
Audi Q3 difüzör.
Q3 difüzör. Dur, geçmişi yönet, hepsine bakacağız şimdi. Hayır ya, yanlış yere girdik. YouTube, kart okuyucu fiyatları, trileçe Hindistan cevizi, rodeo mikrofon, telefon, his hair, YouTube. Bu ne ya? Niye babam çok resmi?
Bir şey yok. Hep böyle telefonu, iş telefonu gibi.
Harbiden.
Gelebilirim sonunda.
Burada da bir şey yok. TikTok'ta <laughs> fake hesabı var mı?
Keşfetine bakalım. İlk keşfetine bakalım mı neler çıkıyor?
Aa!
İtfaiyecilerin yanına geldik. Karaçay'da yangın oldu mu amına koyun
<laughs> İlk bizim hesabımız var.
Bu fake
Fake hesap
Bekleyin ben şuraya.
yok.
yok. Benim hesap var. Yine aynı şekil.
bunlar söndürür.
Şimdi dur şöyle yapalım. Bakalım. Hep böyle normal şeyler var.
Alto has
Bunlar
Videolar var.
very
ne ya? Aramalarına bak anne.
Aşırı lezzetli ve aşırı
Aramalarına bakalım.
Bak. Ne çıkacak acaba?
Aramalarda da kimse yok.
Silmiş ya.
Silmiş, her şeyi siliyor. Babamın takıntısıdır arkadaşlar.
Takıntısı var biliyorum.
Tamam, çık TikTok'tan. TikTok'ta başka bir şey yok.
Buradan da çık. Şimdi nereye gireceğiz?
Fotoğraf. Fotoğraf.
Fotoğraflara gir.
Bir şey yok. Yeşil ekran, meşil ekran var. Bir şey yok.
Aynen bir şey yok. Yeşil ekran falan var.
Bu ne ya? Hiçbir şey yok ha.
Şimdi WhatsApp.
Şimdi WhatsApp'a girelim.
Hayır, öncesinde başka şeylere girelim mi?
Sahibinden var. <laughs> Şey falan var.
Notlar.
Başka bir şey.
Başka bir şey yok ki. Sağlık falan yok.
Notlar.
Babanın Snapchat'i var mıdır?
Yok. <laughs> Her şey böyle fotoğraf çekiyor.
Ama babamın bir gün Ali Yanık diye biri vardı.
Ne? Ne var? Tabii tabii kapatırsın.
Baba ve 10 dakika geçti, şimdi mi kapatayım?
Aynen.
Ali'cim şimdi WhatsApp'ına giriyoruz.
Telefon aramasına. Telefon aramasına gidelim.
Telefon aramasına, tamam.
Kimleri aramış?
Tamam.
Ha?
Berna.
Naila da.
Hayır. Neyi kapatıyorsun?
Bir şey yok anne. Video.
Bir dakika ya.
Ne videodayız?
Ne videodayız?
Anne.
Bir dur. Beni Meral diye kaydetmiş. Berna soru işareti kalp.
Anne videodayız.
Ya bir dakika, ne videosu?
Anne bağırmasana ya. Sen ne yapıyorsun Kuzey?
Bir dakika. WhatsApp'a gireceğim ben.
Geçsene şuraya. Şş. Geçsene şuraya Kuzey. Şu sağıma geç Kuzey.
O niye öyle?
WhatsApp.
Ver benim yüzümü okuyor.
Hayır bir dur ya.
Benim yüzümü okuyor.
Paroloya gireceğim.
Yanlış anne, benim yüzümü okuyor.
Bir dakika dur. Dur, çok sinirliyim.
Anne ne yapıyorsun?
Sus Salim.
Videodayız.
Ne?
Anne.
Bir dur.
Bu kim?
Bu kim be? Ali bu kim?
Baba sildi.
Ne? Baba sil mi dedim sana? Bu kim?
Bir de en son nokta koymuş. Hayat acımasız mı?
Bir dakika. Arayacağım.
Anne arama, videodayız.
Arayacağım, sana ne? Sana ne, ne videosu?
Çekme o zaman, git videodan.
Aa, bir de diyor ki baba silmemişsin diyor. Utanması da yok. Seni yaktım, sen kimsin?
Alo efendim. <laughs> Ben Berna.
<laughs>
Ben Berna, siz kimsiniz?
Salim. Salim ben sana ne diyeyim Salim?
Alo, alo. Ben Berna.
Salim ben sana ne diyeyim Salim? Allah emi seni.
Bana Berna diyebilirsiniz.
Ay, <laughs> ay yüreğim var ya gitti arkadaşlar. Gerçekten gitti yani yüreğim.
Nasıl gitti anne söyler mi?
Ay anlatamam size. Ya beynimden kaynar sular indi.
Bunu videonun öncesinde yaptık.
Babanın biliyor mu? Babanın haberi var mı bundan?
Yok.
Siz ikiniz mi yaptınız?
Evet.
Gerçekten mi? Ay sizden var ya korkulur. Gerçek diyorum, korkulur.
Arkadaşlar WhatsApp'a girmeyi dene, benim yüzümü okuyor.
Başka bir şey yok.
Nasıl okuyor?
Al.
Hani, aa, Salim'in yüzünü okudu.
Bak bir daha.
Bir de benimkini yap.
Nasıl?
Dur.
Olmadı.
Dur okudu ama, okudu mu?
Olmadı.
Kaç.
Senin ama
Ver.
Dur.
ilk yüzünü okudu.
Versene bir.
Kaşlarımı okutacağım.
Bir de bana yap.
Demek ki baban şifreyi falan değiştirirse direktmen senin yüzünü okutturacağım.
Aa yok, gitti.
Senin yüzünü okutturacağım Salim.
Benimkini bir yap.
Şimdi ne var?
Başka ne var?
Safari'de geçmişine bakalım.
Ne var? Bir şey yok ki.
Yok bir şey bence ya.
Vardır vardır. Oturum açmamış ki burada.
Yok, oturum açmamış.
Dur şuradan bakalım. Silmiş, bunu da silmiş babam ya.
Silmiş, her şeyi silmiş.
Sana diyorum ya, babamın takıntısı var öyle.
Babam.
Arkadaşlar Ali'de bir takıntı var. Hatta bize de yapıyor. Ne yapıyor? Telefonlarımızı <laughs> alıyor. Ben bazen videolar falan kaydediyorum. Onları siliyor. Son aramaları siliyor. Mesela bir kere...
Sonra da annem babama bağırıyor.
<laughs> Sonra bir kere ne olduydu?
Kuvayi'ye girek aramalarına bakak, orada silmeyi unutmuştur belki.
Yok ya, orada bir şey yok.
Anne vardır.
İyi girsen. Arkadaşlar bir kere de evet. Bak bir şey yok, gördün mü?
Nereden aratıyoruz?
Aramalarda bir şey ki. Nereden aratıyoruz ben de bilmiyorum.
Yok arkadaş. Kimi takip ediyor?
Yok bir şey yok. Bizleri takip ediyor.
Bizdenmiş. Bulamadık.
Aynen.
Bir kere de ne oldu? Bir numarayı arayacağım. Bizim eve gelip tadilat yapacaklar. Adamın son numarasını aradım. Dedim ki ne son aramalardan dedim.
Dosyalar.
Ararım yarın. Saati söylerim. Aa sen git onu sil. Adamlara ulaşamıyorum.
Arkadaşlar benim var ya bütün fotoğraflarımı silmiş. 900 tane fotoğrafım var. İçinde şifreler var. Hepsini silmiş.
Salim'in bütün fotoğraflarını silmiş.
Geri aldım Allah'tan.
Her şeyini silmiş. Arkadaşlar bakıyoruz, başka hiçbir şey yok.
Ama ben telefonuma arkadaşlar, benim telefonumun şifresini kimse bilmediği için.
Gördüğünüz gibi. <laughs> Ne? Ne?
Herkes yapıyorduk, unuttunuz mu? Unuttunuz mu?
Aa, ay Salim burada ama iş paylaş.
Unuttunuz mu?
Tamam sen yap, ben karışmıyorum. Kuzey'le ikiniz.
Ne yapak?
Biz iş adamı Salim Yanık ve Kuzey
Hayır, hayır.
Hayır.
Yanık'tı.
Hayır.
Ben Ali Yanık. Bu da benim havalı bakışım.
<laughs> Ya. <laughs> Durma.
Merhaba, ben Ali Yanık. Bu da benim havalı bakışım. Ak biçti de yar, bu ne dünya harabe.
Ya hayır.
Ak biçti de yar.
Çekme. Çekme. Çekme.
Aa.
Ne yazacağım?
Ah pişti teyyar yaz.
Ali Yanık.
Ali durumuna senin şey yapıyoruz, video attık.
Evet.
Baba Ali Yanık bakış diye.
Tamam. Ali Yanık bakış diye attık. Hani atıyor ya meşhur bakışlarını şöyle bize.
Dur bu güncellensin Instagram şimdi.
Lay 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 lay.
Lay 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 lay.
Aa, Instagram'ına da at.
Dur.
Şu efekti yap. Heh.
Dur şöyle yap.
Hayır, o efekti. <laughs>
Arkadaşlar ben Ali Yanık küçüldüm. Arkadaşlar Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Alta etiketliyorum.
Bu arada Ali Bey, benle resimlerin yok.
Yeah.
Çok sinirliyim. Videoda her şeyi yapacağız.
Anne babama söyle, babama söyleme.
Çok sinirliyim.
Biz Yamuk ailesi. Kuzey Yanık.
<laughs>
Aha dondu vallahi.
Bu arada annemin gözü son
Ali'cim Instagram'ına da attık.
Baba rezil oldun arkadaşlarına.
Açmıyorum. Ha aç aç.
Açma açma.
Açma dur bekle bir.
Açma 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 açma.
Bekle Kuzey, Kuzey bekle. Kuzey bekle, videoyu paylaşacağız.
Kuzey açma ne demek? Açma Kuzey. Kuzey açma Kuzey.
Kuzey at. At sen at at hemen at.
Dur beni etiketleyeyim.
Hemen at. Hayır at.
Bak oraya geçemiyorum, ver şu telefonu.
Kendini etiketle. Gel al
Aa,
Gel bana.
al gel al gel al.
geçemiyor.
Gel de al bu telefonu.
Gel gel gel. Durumuna da attık.
Hadi hadi hadi
Hikayene de
Baba WhatsApp'ta kimler
hadi.
attık.
var? İş arkadaşlarım mı var?
Evet.
İş arkadaşların senin küçüklüğünü gördü.
Rezil etme.
He?
Evet.
<laughs> Senin küçüklüğünü attık biz.
Küçüklük resmini mi buldunuz?
He, senin küçüklük resimlerini attık.
Evet. Şaka şaka.
Meral yapma bak, ver şu telefonu.
Hayır, Salim'in resmini attık.
Bütün arkadaşların Ali Yanık bakışı gördü.
Ali küçüklüğü Salim. Aynı.
Arkadaşlar video paylaşılmıyor. Don.
Niye paylaşılmıyor?
Bilmiyorum ki.
Paylaştır.
Hayır.
Ne yaptı?
İnterneti kapattım.
Hayır. Ha, kendi internetin yok mu? At Salim. Heh.
Atılmıyor.
At şöyle filan yap.
Ne buldunuz? Ne buldunuz?
Şöyle. Şöyle şöyle.
Berna bulduk.
Hiçbir şey bulamazsınız.
<laughs> Yok hiçbir şey yok.
Berna kim?
Ben kim oğlum?
Sen niye her şeyi siliyorsun?
Ben tik bende o.
Bende de tik olmuş.
Ama bir şey diyeceğim. O tikin de bizim telefonlara da yansıyor.
Evet, ben de hastalık arkadaşlar.
Niye siliyorsun bizim telefonlarımızı?
Boşta olan her şeyi silerim.
Anne. Anne
Silmeyeceksin.
Baba, arkadaşlar bu arada benim bugün futbolum var.
silinmiyor.
Bırak oğlum paylaşır.
Onu da unutma baba. Gideceğiz.
Paylaşıldı mı?
Aa bunun bir de futbol okulu var ya.
A, paylaş paylaş.
Evet.
Her gün her gün futbol okulu.
Paylaş. Bir daha at, direkt at.
Merhaba, ben Ali Yanık. Bu da benim havalı bakışım.
Unutmayın.
Akmıştı ya, böyle dünya
Oğlum rezil etmeyin lan beni.
Ya hayır.
harabe.
Çekme.
Akmıştı ya.
Çekme. Ya kendini etiketlemeden yap ya.
Merhaba, ben Ali Yanık. Takipçi gelir arkadaşlar.
At.
<laughs>
Aa, attı.
Attık bile. Tamam artık verelim telefonu sahibine.
Attık attık attık. Ah pişti te ya.
Hayır. O benim telefonum.
Sen bir dur Kuzey, babanı görünce hemen babadan oluyorsun.
Hayır sen babamı mı savunuyorsun?
Ben anlamıyorum.
Tam futbol okuluna götür.
Kuzey, bugün seni futbola götürme.
Oo!
Tam ne yapabilirim?
Oh my god.
Beni adam gönderir.
Hayallerim gitti.
Şimdi anneme mi döndün? Annem de hayır deyince bana döneceksin, sonra kedilere mi gideceksin?
Hayallerim gitti. Ağlama Kuzey ağlama.
Paylaştık arkadaşlar. Merhaba, ben Ali Yanık.
Yarın gidersin antrenmana.
Bu da benim havalı bakışım.
Çok güzel var.
<laughs> Hiçbir şey yok ki.
Arkadaşlar, değerli takipçiler, aboneler, size söz veriyorum.
Şarkı.
Bu videoya bir haftada benim için 30.000 like atın. Üçüne öyle bir kışkırtma yapacağım ki böyle telefon değil ama.
Bir.
Bak geldiği an yapacağım. Üçünü de korkutacağım.
Tam biz de her gün bu videoya bakıyoruz 30
Tabi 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 tabi.
Tabi tabi kim seviyor belli.
bin.
Tabi tabi tabi. Da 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 da. Da na na na.
Kaşlara bak şuna.
Ne olmuş kaşlarıma?
Evo sen kendini nasıl çekeceksin?
Nerelisin sen? Antalya Kaş mı? <laughs>
He, Antalya'da. Benim bu kaşlarım şu anda daha yeni olduğu için bu renk gidecek
Oo.
Babası annem öyle dedi.
gitgide.
Arkadaşlar Meral ablanız şu abiye benzemiyor mu? <laughs>
Baba seni çekiyorum. <laughs> Seni çekiyoruz.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Ali Bey bize kışkırtma yapacakmış. Biz buna ne yaparız?
Gülmeyiz, güleriz.
Güleriz. <laughs> Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.